Bugünkü videoda temetex forte merhem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Temetex krem nedir? Ne işe yarar? Temas dermatiti, meslek egzaması, diğer çeşitli egzamalarla birlikte bacaklarda madeni para şeklinde ortaya çıkan alerjik deri rahatsızlığı, seboreik dermatit, bunun yanı sıra diğer egzama türleri, atopik dermatit gibi pek çok rahatsızlığın tedavisinde sıklıkla tercih edilen ilaçlardan bir tanesidir. Temetex krem ne işe yarar sorusunun cevabında ise ciltte oluşan kızarıklıklar, şişlik, kaşıntı gibi durumları ortadan kaldırır. Deri üzerinde kaşıntı önleme, iyileştirme ve kan damarlarını büzücü özelliği bulunmaktadır. Meslek egzaması tedavisinde kullanılır. Seboreik dermatit yani saçlı deride, burunda, koltuk altında, meme altında, kasıklarda kızarıklık, kaşıntı, kabuklanma, pullanma ile kendini gösteren bir çeşit deri rahatsızlığıdır bu. Bunun tedavisinde kullanılır. Atopik egzama tedavisinde kullanılmaktadır. Böcek sokmaları, birinci derecede yanıklar, güneş yanığı tedavisinde kullanılır. Ayrıca alerjik ve iltihaplı cilt hastalıklarının tedavisinde de kullanılmaktadır. Sedef hastalığı tedavi edebileceği bir diğer rahatsızlıktır. Anal egzama yani makat bölgesinde görülen egzama türünün tedavisinde kullanılır. Çocuk egzamasının tedavisinde kullanılmaktadır. İltihaplı ve kaşıntılı cilt hastalığı, unna hastalığı gibi rahatsızlıkların tedavisinde de kullandığı bilinmektedir. Bunun dışında bu krem nasıl kullanılır? Bu krem tüm yaş gruplarında yirmi bir günden uzun süre kullanılmaz. Sorunlu bölgeye ince bir tabaka halinde masaj yapılarak uygulanır. Nohut büyüklüğünde kullanmak yeterli olacaktır. Günde iki defa kullanılması tavsiye edilmektedir. Bebeklerde ve dört yaşın, dört yaşından küçük çocuklarda kullanılması tavsiye edilmez. Yaşlılarda ve altmış beş yaş üzerindeki kişilerde ise kullanım şekli normal kişilerde olduğu gibidir. Bunun dışında temetex kremi kimler kullanamaz? Bu kreme karşı alerjisi olan kişiler kullanamaz. dört yaşından küçük kişilerde kullanılamaz. Hamile olan kişilerin kullanılması tavsiye edilmez. Aşı sonrası görülen reaksiyon durumunda virüs hastalıklarında su çiçeği gibi kullanılmaz. Bunun dışında ağız civarında iltihaplanma varsa kullanılmaz. Dudak, göz, ağız ve kulak içinde kesinlikle kullanılmaz. Temetex tıpkı diğer ilaçlarda olduğu gibi kullanıldığında bazı kişilerde yan etkiler gösterebilir.
Bunlardan seyrek görülenler saç kökü iltihabı, aşırı kıl uzaması, ağız civarında egzama, deride renk değişikliği, alerjik deri reaksiyonu, deride yanma şeklinde görülürken, geniş cilt yüzeyinde kullanılması durumunda görülen yan etkiler ise deride incelme, kılcal damarların genişlemesi, deride şerit oluşumu, deride sivilcemsi değişiklikler gibi yan etkilerdir. Temetex kremin güncel satış fiyatı yirmi ile yirmi beş Türk Lirası arasında değişmektedir. Fakat bu videoyu izlediğinizdeki güncel satış fiyatı bu olmayabilir. Bu yüzden en güncel ve en doğru bilgiyi eczacınızdan temin edebilirsiniz. Temetex kremi eczanelerde bulamadığınız durumlarda muadil olarak gösterilebilen bazı ilaçlar bulunmaktadır. Bunları da sıralamak istiyorum. Elidel merhem, Emfuro krem, Elocon merhem, Kodermo krem ve Pusovate krem bunlardan bazılarıdır. Temetex kremle alakalı benim aktarmak istediklerim bu kadardı. Eğer merak ettiğiniz başka bir sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmından bana sorunuzu sormayı unutmayın. Ya da daha önce temetex forte merhemi siz kullandıysanız ne için kullandığınızı ve tedavinizin kullanım sonrasındaki seyrini bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.